Yalnız kalmaktan korkuyor musun? Yani gerçekten derinlerde bir yerde yalnız kalma fikri seni rahatsız ediyor mu? Öyleyse yalnız değilsin. Aslında bu dünyada birçok insan sessizlikle, kendi başına kalmakla, tek başına bir şeyler yapmakla pek de iyi geçinemiyor. İşte buna monofobi deniyor. Yani yalnız kalma korkusu. Dışarıdan bakınca bir insan neden yalnız kalmaktan bu kadar korkar diye düşünülebilir. Ama aslında çok derinlerde bu korkunun kökleri var. Kimisi için yalnızlık terk edilme duygusuyla bağlantılı. Çocukken yalnız bırakılan, ihmal edilen ya da sevgisiz büyüyen biri yetişkin olduğunda da yalnız kalmayı bir tür ceza gibi algılayabilir. İçinde hep bir kaygı olur. Ya yalnız kalırsam, ya kimse beni istemezse, ya hep böyle yapayalnız olursam. İşte bu sorular kafada dönmeye başladığında monofobi bir gölge gibi bir insanın peşine takılır. Ama tabii herkesin sebebi farklı. Bazıları için yalnızlık sadece sıkıcıdır. Yanında birileri olmadan vakit geçiremeyen, sürekli bir uğraş ya da insan arayan biri için yalnız kalmak daraltıcı olabilir. Telefonun sessizleştiğinde, evde senden başka kimse olmadığında sanki dünya bir anda küçülüyormuş gibi gelir. O an içini dolduran huzursuzluk hissi aslında zihninin yalnızlığı tehdit olarak görmesinden kaynaklanıyor. Çünkü bazen kendi başına kalmak en derindeki korkularla yüzleşmek demektir. Bazen de yalnızlık özgüven eksikliğiyle bağlantılıdır. Kendi başına bir şey yapmaya alışkın olmayan insanlar başkalarının varlığıyla kendini güçlü hissediyor. Kendi kararlarını tek başına almak, bir yere tek başına gitmek, tek başına yemek yemek bile zor geliyor. Hatta dışarıda yalnız bir şekilde oturan insanlara baktığında bile acaba bu kişi neden yalnız diye düşünüyorsan belki de kendi içinde yalnız olma korkusunun izleri vardır. Çünkü bazı insanlar için yalnız olmak, başarısız olmak ya da dışlanmak anlamına geliyor. Ama en ilginç olan şey, monofobisi olan insanların çoğu gerçekten yalnız olmadıkları halde yalnızlık korkusu yaşıyorlar. Mesela bir ilişkidesin ama yalnız kalma korkun yüzünden sürekli partnerinin ilgisini test ediyorsun. Bir arkadaş grubun var ama yalnız kalmamak için bazen istemediğin şeyleri yapıyorsun. Sürekli birileriyle mesajlaşıyor, sosyal medyada dolaşıyor, hatta bazen kendini meşgul etmek için gereksiz şeylerle uğraşıyorsun. Sırf yalnız hissetmemek için. İşte bu monofobinin en büyük tuzaklarından birisi. Peki bu korkuyla nasıl başa çıkılır? Öncelikle yalnız kalmanın aslında kötü bir şey olmadığını kabul etmek gerekiyor. Çünkü bazen yalnızlık kendini tanımak için bir fırsattır. Sana soruyorum, hayatın boyunca hep birilerine bağımlı olarak mı yaşayacaksın? Sürekli bir şeylerden kaçıp sessizliğin içinde huzursuz mu olacaksın? Belki de yalnızlıkla ilgili inançlarını sorgulamak lazım. Yalnız olmak dışlanmak demek değil. Yalnız olmak başarısız olmak ya da eksik olmak da değil. Yalnız olmak bazen sadece kendinle vakit geçirmek anlamına gelir. Eğer yalnız kalma fikri seni korkutuyorsa küçük adımlarla başlamalısın. Önce kendinle baş başa kalmayı öğrenmelisin. Bir kahve alıp tek başına bir kafede oturmayı dene. Bir filmi tek başına izle. Bir süreliğine telefonunu bir kenara koy ve etrafındaki sesleri dinle. Bunu yaparken belki başta biraz huzursuz olabilirsin.
Ama zamanla fark edeceksin ki yalnızlık seni yutmuyor, sana alan açıyor. Bir de şu var, insanlar bazen yalnız kalmaktan korktukları için aslında onlara iyi gelmeyen insanlara bağımlı hale gelebiliyorlar. Mesela sağlıksız ilişkiler, toksik arkadaşlıklar, sırf yalnız kalmamak için sürdürülen gereksiz iletişimler. Oysa yalnızlıktan korkmayan bir insan hayatındaki insanları daha bilinçli seçer. Sırf yalnız kalmamak için birine muhtaç olmadığında gerçekten değer veren insanlarla vakit geçirme şansın olur. Monofobi farkına varıldığında üzerinde çalışılabilecek bir korkudur. İlk adım onu tanımak ve kabul etmek. İkinci adım yalnızlığı tehdit olarak görmekten vazgeçmek. Ve üçüncü adım kendi başına olmaktan keyif almayı öğrenmek. Çünkü gerçek şu ki hayatın her anında birileri yanında olamaz. Ama kendinle iyi geçinmeyi öğrenirsen yalnız kaldığında bile huzurlu olursun. İşte o zaman gerçekten özgür oluyorsun. O yüzden belki de yalnız kalmaktan korkmak yerine yalnızlığı nasıl daha verimli hale getirebileceğini düşünmek gerek. Sonuçta yalnızlık bazen en iyi öğretmendir. Kendinle zaman geçirmeyi öğrendiğinde hem zihnin rahatlar hem de korkuların yerini huzur alır. Kim bilir, belki de yalnızlık sandığın kadar korkutucu değildi. Aksine seni sen yapan şeylerden biri olabilirdi.